Fantezi Futbol Türkiye YouTube kanalına hoş geldiniz. Express Kadro 32. hafta videosuyla sizle birlikteyiz. Seçkin Köksal ve bendeniz Ömer Onur Güler. İstikrarlı bir şekilde videolarımızı sürdürüyoruz. Milli takım arasından çıktık. Ligimize dönme konusunda adaptasyon sorunu yaşadığınızı biliyoruz. Bu konuda sizi ısıtacağız, önerilerde bulunacağız ve tekrar sorunsuz bir adaptasyon dönemi geçirmenizi sağlayacağız. Seçkin hoş geldin.
Hoş bulduk Onurcuğum.
Nasılsın abi?
Vallahi iyi. İşte milli maçlara tam ne güzel böyle adapte olmuştuk. Gidiyordu maçlar, böyle izliyorduk sadece <laughs> seyirci olarak.
<laughs>
Fantezi futbol yoktu. İşte şimdi tekrar geri dönüyoruz bakalım. Bütün hazırlıklar, kadro kurmalar, yazılar, muhtemeller, eksikler. Bir de dün o üçlü seriyi üçüncü galibiyetle tamamlayamayınca milli takım biraz da moral bozukluğu oldu.
Evet.
İyiyiz bakalım, tekrar adapte oluyoruz yani bir şekilde.
Evet, yani aslında şöyle, milli takım araları biraz sıkardı bizi ama milli takım iyi olunca da dünkü kazayı saymazsak bir keyif de aldık sanki, böyle vay be dedik, biraz daha maç oynansın, milli maç oynansın. Hatta ben şöyle bir şaka yaptım arkadaşlarıma, dedim şöyle 1,5 ay falan hiç dağılmasalar da bu da bütün maçları oynayıp hazır takımda formdayken <laughs> bitirseler dedim ama
Ya aslında doğru demişsin çünkü milli takım dönüşlerinde bir de Covid patlaması olduğu için bari en azından toptan <laughs> bir kere de bir yapıp bitirselerdi de ona göre de hani bu Covid sendromu da bir an önce bitseydi diyorum ama bakalım şimdi daha tabii hepsinden de haberimiz yok.
evet.
Yani bazı oyunculardan hani bilgimiz var ama bazı oyunculardan da yok. Gene hafta sonu gene uzay boşluğuna karışmış bir sürü futbolcuyla karşılaşabiliriz. Yani bir anda kadroda göremeyip bu adam nereye gitti ya falan diyeceğimiz oyuncular çıkabilir.
Kesinlikle. Kesinlikle abi, zaten milli takım haftası sonrası mayın tarlası haftası oluyor. Yani bakalım kimler basacak mayına, kimler kurtaracak. Biraz da Covid işi şansa kalıyor senin de dediğin gibi. Yani işte sosyal medyadan biz de öğrenmeye çalışıyoruz antrenman fotoğraflarından.
Aynen öyle.
Bu konuda da yoğun bir emek var. Sen muhtemelen 11'leri yaparken de antrenman fotoğraflarını zoomladığını falan çok iyi biliyorum. İşte Tunç da komple eksiklerde zaten büyük bir emek sarf ediyor.
Evet.
İnşallah doğru bilgiyi mümkün olduğunca sizlere vereceğiz diyelim sevgili takipçilerimize. 31. haftada gol rekoru kırıldı. 37 gol geldi. Yani çok belki fantezi futbol anlamında beklenenler olmadı ama çok fazla gol izledik. Özellikle iki maçta işte 5-3 ve 4-3'lük iki maç oldu. Bakalım 32. hafta nasıl olacak?
Valla yani Bizim lig bir enteresan yani hep konuşuyoruz zaten. Ben açıkçası geçen haftanın 37 gollü olma ihtimalini hiç düşünmemiştim.
<laughs>
Yani öyle bir hafta beklemiyordum açıkçası. Ama bir şekilde oluyor işte. Hani ya da çok gollü maçta gol atanlara bakıyorsun, hiç beklemediğin adamlar atıyor falan.
Evet.
Yani o yüzden de dediğin gibi aslında golü bol ama bir o kadar da yani sürprizler tarafından gerçekleşen bir hafta oldu aslında baktığında. Bakalım 32. hafta nelere gebe göreceğiz bu hafta bakalım.
Abi bir de şu dikkat çekiyor ligimizde. İnanılmaz bir hoca enflasyonu var. Yani 32. haftaya geldik. Hala hocalar değişiyor. Her hafta yeni hocayla çıkan takım var. Yani 4 takım kaldı sanırım hocası hiç değişmeyen. İşte Erzurumspor 5. hocayı getirdi. İsmail Kartal'ı da sayıyorum ben sonuçta antrenmana çıktı, maça çıkmasa bile. 5. hocayı getirdi. İşte birçok takımda yeni hocalar var. Bu da aslında bizim için çok zor bir sınav oluyor. Mesela şimdi örnek vereyim. Cenk Ahmet Alkılıç'ı out of position oynatacak mı Yılmaz Vural mesela? Şimdi bunu bilemiyoruz. İşte her hocanın kendi taktiği var, kendi oyun sistemi var, kendi oyuncu tercihi olacak. Bir de araya milli takım girdi. O yüzden bu hafta fazlasıyla kazık bir hafta olacaktır diye düşünüyorum.
Yani haklısın. Hani Erzurumspor'a ne bileyim hani Kasımpaşa'ya falan gidene kadar aslında bizim kendi seninle benim takımımız Fenerbahçe.
<laughs> Evet.
Hani şimdi ben açıkçası dörtleme yaptım bu hafta ilk defa sezon başından beri.
Oo.
Hani kendi takımıma bu kadar güvendim. Hoca değişikliğinin de etkisiyle ama diğer taraftan da %100 haklısın. Şimdi Emre Belözoğlu'nun ilk 11 tercihi ne olacak aslında hiç bilmiyoruz.
Mesela.
Ben biraz da eksiklerden yola çıkarak aslında bazı oyuncuların banko başlayacağını düşünerek kendimce bir fikir yürüttüm aslında, öyle söyleyeyim. Ama haklısın yani mesela işte Kasımpaşa'da Şenol Can başladı. Şimdi Kasımpaşa tam hani Beşiktaş maçı dersin, bu hafta Beşiktaş daha favori falan dersin. Belki tercih etmezsin o anlamda biraz daha avantajlı maç ama işte Erzurumspor hani ne yapacak, nasıl çıkacak? Bilmiyorum, soru işaretleriyle dolu bir hafta tamamen Covid'liler, hoca değişiklikleri, ne bileyim yeni denenen sistemler. Ama ben bunu açıkçası bekliyordum. Yani 34 haftalık ligdeki hoca enflasyonu düşünürsen 42 haftalık ligde daha da fazla olacak.
Evet.
Yani fantezi futbolun dışında biraz yorum yapmak gerekirse buna artık bir kural getirilmesi yani tek çare gözüküyor.
Kesinlikle.
Bir takım iki hocadan fazlaya çalışamaz. Bir hoca aynı senede iki takımdan fazlasında çalışamaz gibi. Artık bir kural gelmesi herkes açısından daha uygun olacaktır diye düşünüyorum.
Abi Hamza Hamzaoğlu, Şenol Can ki göreve devam etseydi İsmail Kartal Yani bir sezonda ikinci turu dönüyorlar başka takımlarda. Gerçekten mantık dışı. Yani bu hocalar için de mantık dışı. Kendi adlarına da kulüpler adına zaten çok vahim bir durum yönetimler anlamında. Neyse, Türk futbolunun sorunları konuş konuş bitmez. Fenerbahçe'den dörtledim dedin. Ben de hem şaşırdım hem de takımını çok merak ettim.
Evet, aynen.
İstersen takımlara geçelim. Onun üzerinden maçların değerlendirmesine devam edelim. Takipçilerimize daha fazla bekletmeyelim.
Tabii.
Okey sen.
Tamam, başlayalım Onur.
Evet. Seçkin Köksal'ın takımı huzurlarınızda. Kendisi takımını sizlere tanıtacak.
Evet. Gene Fenerbahçe'den başlayayım o zaman madem sözü oradan açtık. Yani dörtleme yaptım dediğim gibi. Bu hafta aslında fikstüre baktığımda çok fazla clean sheet adayı takım göremedim. Biraz zorunluluklar aslında beni clean sheet anlamında Fenerbahçe ve Alanyaspor'a yönlendirdi. Aslında Fenerbahçe yani sezon başından beri komik ve basit goller yiyor. Ama diğer taraftan hani rakip Denizlispor ve onu düşündüm. Bir. İkincisi yani Altay'ın yeri zaten garanti. Nazım'ın yokluğunda da hani Covid olduğuna dair söylentiler var. Milli takım kadrosundan da çıkarıldı. Büyük ihtimalle Gökhan direkt ilk 11 başlayacaktır. Orta saha ve hücum hattında da Pelkas ve Valencia'nın gene açıkçası yani direkt 11 başlayacağını düşünüyorum. Bence hoca değişikliği pozitif etki eder. Yani Emre Belözoğlu'nun farklı bir etkisi var takımda zaten. Ve hani mevcut duruma bakarsak orta sahada gene bazı oyuncuların olmayacağını düşünürsek aslında bence Fenerbahçe'nin idealinde Ozan Gustavo ikilisi ve kanatlarda, beklerde, hücum beklerinde Gökhan Caner ikilisinin kesin oynayacağını düşünüyorum. Bu dört oyuncu takıma dinamizm veren oyuncular. O yüzden Fenerbahçe'yi çok şanslı görüyorum. O yüzden de dörtlemeyi yaptım. Fenerbahçe'den sonra gene 3 oyuncu tercih ettiğim Alanyaspor var. Aslında Alanyaspor gidişat olarak bana çok fazla güven vermedi. Ama dediğim gibi hem rakibin Gençler Birliği olması hem de bu hafta clean sheet'te biraz sığınacak liman arıyor olmam beni Alanyaspor'a yönlendirdi. Savunma hattında kaleci Marafona ve defansta Kolker iki tane savunma özellikli tercihim oldu. Hücum hattında da aslında son dönemde formda olan ve Barreiro'nun cezalı, Babacar'ın da büyük ihtimalle oynamayacağını düşündüğüm ya da şüpheli olduğunu düşündüğüm haftada Banko ilk 11 başlayacağını düşündüğüm Mustafa Pektemek'e de hücum hattında yer verdim.
Zaten hani 7 oyuncuyu Fenerbahçe ve Alanyaspor'dan tamamlamış oldum bu şekilde. Savunma hattına geri dönecek olursak biraz hani diğer iki oyuncuyu hücum özellikli oyunculardan seçmek istedim. İlk tercihim Balkovic oldu Karagümrük'ten. Yani Karagümrük deplasmanda oynayacak. Rize deplasmanında. Rize de aslında Hatay ve Galatasaray galibiyetleriyle flash bir giriş yaptı ama yani oyun olarak ben çok beğenmedim açıkçası. Biraz rakiplerinin hataları aslında skorları belirleyici oldu. O yüzden hani Karagümrük'ü ben daha şanslı görüyorum. Sadece <laughs> kafamda bir soru işareti var. Çok enteresan bir hoca tercihi yaptılar.
Evet.
Francesco Farioli, Alanyaspor'un yardımcı antrenörü, 31 yaşında. Yani Alanyaspor önce nasıl onu yardımcı antrenör olarak bulup getirmiş, o da enteresan. Alanyaspor öncesi kariyeri Benevento ve Sassuolo, ikisinde de kaleci antrenörü. Ve hani daha geçmişlerine de bakıyorsun aslında kaleci antrenörlüğünden gelen bir yardımcı antrenör. İlk defa yani kaleci antrenörü haricinde yardımcı antrenörlüğü Alanyaspor'da başlamış. Yani hiçbir şey göremedim ben. Hani emare göremedim. Yani neden tercih edildiğine dair bir kafamda bir şey oluşmadı. Ama tabii gidip biraz da bu Alanyaspor onu antrenör olarak, yardımcı antrenör olarak nasıl tercih etti ona bakmak lazım belki, bilemiyorum.
Ama orada bir İtalyan durumu söz konusu sanırım.
Yani bu biraz soru işaretli bir tercih. Evet haklısın ama yani sonuçta sadece İtalyan olduğu için de herhalde getirmemişlerdir.
Yani <laughs>
Yani başka İtalyan hoca bulabilirlerdi. Bakalım göreceğiz. Çok enteresan bir tercih. Ben çok da merak ediyorum açıkçası. Hani nasıl farklı bir şey göreceğiz.
evet ben de.
Savunmada Balkovic zaten duran toplarda kullandığı için tercih ettiğim bir oyuncu. Gene orta sahada hani benim en favori oyuncumdan biri Borini, gene Karagümrük'ten tercih ettiğim diğer bir oyuncu. Savunmadaki son oyuncum da Ankaragücü'nden
Kitsiou.
Stelios. Stelios Kitsiou. Yani Kitsiou geçen hafta cezalıydı galiba, oynamamıştı herhalde.
Evet, sarı kart cezasıydı.
Bu hafta tekrar ilk 11'deki yerini alacak. Yani Kitsiou Antalyaspor karşısında hücum özellikleriyle etkili olup puan toplayabilir. Santrafor'da da gene Ankaragücü'nden Borven'e yer verdim. Açıkçası Antalyaspor'un artık ben bu saatten sonra lige çok konsantre olacağını sanmıyorum. O biraz handikap olabilir. Bir de gerçekten çok üzücü bir haber aldık hafta içi. Ümit Milli Takım'da Gökdeniz Bayraktar'ın ciddi bir sakatlık geçirmesi. Bu sezonun belki en flash genç oyuncusuydu.
Evet, üzücü oldu.
Onu sahalardan uzun bir süre uzak bırakacak.
Yani Antalyaspor'un çok dikkatli olması lazım lige konsantrasyon anlamında. Çünkü şu an, bu hafta Ankaragücü'yle oynuyor. Arada 10 puan var. Eğer Ankaragücü kazanırsa bir anda 7 puana iner ve hani düşme bölgesine yaklaşmış olur Antalyaspor. Biraz Beşiktaş'la oynayacağı artık kupa finaline odaklanmıştır Ersun Yanal ama yani ligi de çok ciddi alması gerekiyor diye düşünüyorum. Ama benim favorim bu maçta yine de Ankaragücü her durumda. Geri kalan oyunculara da bakarsak Sivasspor'un Trabzonspor karşısında daha şanslı olduğunu düşünüyorum. Son 6 maç 3 galibiyet 3 beraberlik. Trabzonspor'da fiziksel olarak bayağı yorgun gördüm son haftalarda. Milli takım dönüşü gene olumsuz etkileyebilir. Hani Sivasspor'da bu son 6 maçın formuyla galip gelebilir. Orada da gene en favori oyuncu Max Gradel. Onu tercih ettim. Başakşehir'in bu hafta Yeni Malatyaspor karşısında net olarak çıkışa geçmesini bekliyorum. Visca döndü. Artık takımı iyice toparlayacaktır liderlik yapıp. Yoksa zaten ciddi bir düşme adayı oldular. O yüzden Visca'yı hem tercih ettim hem de kaptan olarak yer verdim kendisine takımımda. Son iki oyuncum da aslında çok uzak durmak istediğim Kayseri Göztepe maçından Pedro Henrique'yi tercih ettim. Yani bir şekilde aslında bu maç onun için uygun bir maç kendini göstermesi açısından. Son olarak da gene oynayıp oynamayacağı şüpheli olan gene ligin en değerli oyuncusu bence şu anda Beşiktaş'tan Aboubakar'a yer verdim kadromda. 97 milyonluk bir kadro. Kaptan da Edin Visca. 3-4-3 dizilişini tercih ettim bu hafta. Bakalım. İnşallah iyi puanlarla kapatırım haftayı.
Valla gayet güzel takım seçiyor. Burada Hatay Galatasaray maçına girmediğini gözlemliyorum.
Aynen. Evet.
O konuda fikrin nedir?
Uzak durmak istediğim bir maçtı. Valla Hatay Galatasaray maçı şöyle. Hatay'da hücum hattının bence en önemli iki oyuncusu Boupendza ve Traore yok. Ya Boupendza'nın %90 olmayacağını düşünüyoruz Covid testine bağlı olarak.
Evet.
Traore de oynamayacak ki bence hücum hattının en önemli iki oyuncusu bu. Bir de ciddi bir sol bek krizi var. Hem Katranis hem Kone olmayacak. Diğer tarafta <laughs> Galatasaray'da da özellikle ciddi bir stoper sıkıntısı var.
Evet, savunma yok.
Luyindama Marco ikisi birden olmayacak. Donk'un yanında kim çıkacak? Emin Bayram çıkacak herhalde diye tahmin ediyorum ama gene de bilemiyoruz. Yani iki tarafta da önemli eksikler var. Tam bıçak sırtı bir maç. Nasıl sonuçlanacağını bilmediğim için direkt uzak durdum. Yani oyuncu tercih edenleri de bilmiyorum. Yani çok da önerebileceğim bir isim yok açıkçası.
Ben niye özellikle bunu sordum? Şimdi kendi takımıma geçiyorum müsaadenle. Orada benim o maçta ilgili kaptan tercihlerimi gördüğünde insanlar diyecek ki Seço kimseyi almamış, adam o maçtan çiftli kaptan yapmış diyecek.
Tabii ki.
Burada bizim de bir farklı bir görüşümüz oldu. O değerli olduğu için özellikle sana o maçı sordum. Ben de takımımı kısaca anlatayım.
Anladım.
3-4-3 taktiğiyle diziliyorum. Burada Fenerbahçe ve Beşiktaş'a yine bir güvendiğim hafta olacak. Kaleden başlayalım. Ersin'i tercih ettim. Kasımpaşa'nın gol atabileceğini normalde düşünüyorum ama Beşiktaş böyle maçlarda Sergen Hoca'nın özel önlemleriyle gol yemeden de bitirebiliyor. Kasımpaşa'da çok kötü bir gidişat söz konusu ve Şenol Can bu kadar kısa sürede nasıl etki edebilir? Onu çok aslında öngörmediğim için kaleye Ersin'i koydum. Valentin Rozier'i de yine defanstan tercih ettim. Ghezzal olmadığı için Vida'yı tercih etmedim. Normalde Vida'dan gidiyordum. Ama Vida'ya golleri attıran Ghezzal cezalı, kart cezalısı. O yüzden Rozier tercihim oldu. Ben de senin gibi Marafona ve Kolker tercih ettim. Bu clean sheet anlamında zayıf haftada Alanyaspor'a güveniyorum. Gençler Birliği'nin iki flash galibiyeti biraz illüzyon gibi geliyor bana. Fenerbahçe'nin içinde bulunduğu çok kötü durumdan ötürü Saracoğlu'ndan 3 puanla çıktılar. Sonrasında da biraz Sefa'nın bireysel yeteneğiyle attığı çok güzel iki golle kazandılar Kasımpaşa maçında da. Ki penaltı gol olsa o maçta berabere bitecekti. Alanya daha ağır basıyor. Biraz Alanya'da dengesiz bir takım. Sen de bahsettin ama bu maçta üstün bir oyun sergileyip kazanacaklarını düşünüyorum. Gol yememe ihtimallerini de öngördüm ve Marafona ve Kolkır'ı aldım. Defansta Salah'ı var. Fenerbahçe her zaman doğal bir gol yeme adayı bu sezon benim için. Çünkü bir türlü bir oturmadı bir şeyler ama yeni hocanın etkisiyle bir de şunu öngördüm. Denizlispor kornerlerden kalesine en çok gol gören takım. Fenerbahçe'de kornerlerden en çok gol atan takım. Bu da Salah'ın duran toplarda belki kornerlerde ileri çıkıp bir gol katkısı da yapabileceğini düşündüm. Kitsu'yu zaten senin de dediğin gibi hücum katkısı olan bir isim. Ankara Gücü bu maça Antalyaspor'dan çok daha fazla konsantre olacaktır. Düşme hattında çok önemli bir maça çıkıyor. Çok kritik bir maça çıkıyor. O yüzden gol yemeden bitirebilir. Kitsu'yu burada tercihim oldu. Orta sahaya geçtiğimizde Pedro Henrique'yi ben de tercih ettim. Beğendiğim bir oyuncu. Karagümrük maçında biraz beceriksizdi ama pozisyonlara girdi. Bu sefer girerse atar. Takımın da penaltıcısı. Pelkas zaten Fenerbahçe'nin en önemli kozlarından birisi. Bir sakatlığı söz konusuydu ama onu atlattığı bilgisini aldık. Oynayacaktır ve skora da katkı yapacaktır.
Visca en güvendiğim orta saha olarak yedekte. Kral geri döndü. Fantezi futbol kahramanımız. Onu severek büyük bir mutlulukla alıyoruz. Özlemişiz Visca'ya güvenmeyi ve takımımızda görmeyi. Diğer iki isim biraz sürprizli isimler. Samudio formda gördüğüm bir oyuncu. Burada tabii Boldrin akla gelebilir, Skoda akla gelebilir ama ben biraz sıralamadan da ötürü sürpriz tercihlere gidiyorum. Sürprizleri tutturmak adına ve Samudio'yu burada tercih ettim. Novikovas da ekstra sürpriz bir isim. Mesut Bakkal döneminde yedek kalan bir oyuncuydu ama Yılmaz Vural yıldız oyuncuları sever. Burada da onu ekstra motive edip ilk 11 çıkartabileceğini düşünüyorum. Ve oranı da bu kadar düşükken beğendiğim de bir oyuncu fark yaratıp skor katkısı yapabilir Konyaspor maçında. Forvet hattına gelelim. Abubakar şüpheli, Larin'i aldım. Abubakar dönerse ikisini birden alırım. Onu da söyleyeyim. Abubakar Larin yaparım. Zaten ikisinin beraber skora katkı yaptığı çok fazla maç var bu sezon. Şerif Ndiaye de orta sahada Halil yerine ben Ndiaye'yi tercih ettim. Göztepe'den bir karşılıklı tercih yaptım bu maçtan da. Ndiaye beğendiğim bir isim. Bu sezon 9 golü var. Yine bir gol katkısı yapabilir. Ve kaptanlarıma gelince de Diouf ve Falcao'yu dönüşümlü kaptan yaptım. İkisi de takımlarının penaltıcıları. Burada iki takımda da eksikler var ve belki burada takım disiplinlerinde bir sorun olup karşılıklı golleri beklediğimizden daha fazla görebileceğimiz bir maç olabilir. Ben de iki takımın golcüsünü aldım. Kaptanım hangisi olursa, hangisi gol atarsa beni ihya eder diye düşündüm. Takımım benim de bu şekilde.
İyi, bayağı sürprizli güzel bir takım olmuş seninki de Onur.
Evet, bazı işte Pelkas Szalai gibi, işte Larin gibi, Visca gibi bazı çok tercih edilecek isimleri takımda tuttum. Gerisini de sürprizlerden oluşturdum. Zaten sahaya çıkan 11'lerde de hem bahsettiğimiz gibi Covid durumundan hem de hocaların yeni olmasından sürprizler olacaktır. Mesela bir örnek vereyim. Mustafa Eskihellaç acaba out of position çıkacak mı? Cenk Ahmet Alkılı çıkacak mı? Hani böyle avantajlı oyuncular vardı. Bunlar belki şu an olmayacak. Hocaların tercihlerinden ya da başka durumlardan. O yüzden sürprizlerin denenebileceği bir hafta olduğunu düşündüm ve tercihlerimi bu şekilde yaptım. Durumlar böyle Seço.
Vallahi evet, yani milli takım dönüşü gerçekten zor oluyor. Bir de yani işin diğer tarafında aslında onu konuşmadık. Belki onu da söylemekte fayda var. Şimdi direkt olarak 10 günde 3 maç haftası oynanacak. Yani biz milli takım dönüşleri işte Covid'li oyuncu var mı, sakat oyuncu var mı diye düşünürken aslında hocaların da şu anda 3 haftalık bir planlaması var. Ona göre de yani herhangi bir sıkıntısı olmasa da rotasyonda hangi maçta kimi kullanacakları gibi soru işaretleri de var açıkçası.
Evet.
Çünkü çok sıkışık bir dönemde çok fazla maç oynanacak. O yüzden yani ciddi anlamda sürpriz rotasyonlar gelebilir. Bu haftaya özel şöyle bir şansımız var. İlk maç cumartesi saat 1.30'da. Yani cumartesi ilk maç başlayana kadar aslında haberlere ulaşıp bir şekilde güncel kadroları alabiliriz ki maçların da bir tanesi hariç tamamı cumartesi pazar oynanacak. Yani bunlar aslında bir nevi güncel habere ulaşmak açısından avantajlı bir durum oluşturacak ama pazartesi gününden sonra da son maç pazartesi, salı günü diğer hafta başlıyor.
Evet.
Yani ciddi bayağı fantezi futbol severler için kafa patlatılması gereken günler geldi.
Evet, kesinlikle. 4 haftalık Nisan ayında 7 tane maç haftası var.
Evet.
Bizi zor <laughs> günler bekliyor. Bir taraftan da keyifli olmasını umuyorum. Bizi bol bol görecek takipçilerimiz aslında. Yani böyle evlerinin bir ferdi gibi devamlı <laughs> videolarla sağlığımız el verdiğince, işte şartlar el verdiğince yanlarında olmaya çalışacağız Seçkincim.
Evet.
Burada şunu hatırlatayım. F5 turnuvası başlıyor. Bildiğiniz üzere Fantezi Futbol Türkiye alışılmadık, farklı, orijinal bir turnuva formatıyla sizlerle birlikte ilk ona gireceklere gerçekten büyük ödüllerin, güzel ödüllerin olduğu bir turnuva olacak. Detaylarını sosyal medya kanallarımızda da bulabilirsiniz. Ayrıca YouTube kanalımızda da bununla ilgili tanıtımın olduğu bir videomuz mevcut. Lütfen sorularınız olursa da ya da katılım talepleriniz olursa da bize özelden de ulaşabilirsiniz. 5 Nisan Pazartesi son katılım tarihi diyelim ve videomuzun sonuna gelelim Seço. Eklemek istediğim bir şey var mı?
Takipçilerimiz YouTube kanalımıza üye olmayı unutmasınlar. Son dakikaya kadar da fantezifutbolturkiye.com sitemizden de muhtemel 11'leri ve sakat cezalıları ulaşabilirler. Herkese başarılar diliyorum bu hafta.
Teşekkür ediyoruz. Ben de herkese başarılar diliyorum ve bol sağlık diliyorum. Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.